Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Çünkü anlaşamıyoruz. Düne kadar anlaşıyorduk. Bugün ne oldu da anlaşamıyoruz hayatım? Ne oldu da biz bugün artık anlaşamıyoruz? Benimle ilgili problemlerin varsa lütfen bana anlat. Birlikte bunu çözelim. Bana ilgisiz davranmana, bana soğuk davranmana, beni ghostlamana, bana mesaj yazmamana, aramamana falan gerek yok. Gel konuşalım demek için sana bu güzel ritüel çalışmasını hazırladım hayatım. Aa, ne yapacağız? 4 dakikada sana o güzel mesajı atarak tabii ki senin hayatına yeniden gelecek ki sevgililer gününü yalnız geçirme. Hiçbir yere bırakmak yok sevgililerimizi. Sevgililer gününe değil, her gününe gerekli o kız ya da erkek arkadaşın, değil mi?